Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgüye yeni başlayanlar için temel tığ tekniklerinden birinci adım olan zincir çekme. Zincir nasıl çekilir onu anlatmak istiyorum. <clears throat> Öncelikle ipimizi küçük bir halka oluşturuyoruz. Bu şekilde. Sonra bir kere daha dolayıp tığımızı halkanın içinden geçiriyoruz. Tığ tutuş şeklimiz baş parmağımız, sağ elimizin baş parmağı bu şekilde buraya tutuyoruz. Diğer killeri ondan bir geride duruyor. Bu şekilde. Tığımızın ucunda bir kanca var. Bu kancanın yüzü kendinize bakacak şekilde tutuyorsunuz. Evet. Şimdi ipimizi dolayıyoruz sağ elimize. Şu ip serbest. Bunu arkaya da atabilirsiniz. Burada da durabilir. Halkamızı şu baş parmağımız, baş parmağımız ve orta parmağımız sol elimizin çok önemli. Ne örersek örelim, bu parmaklarımız örgümüzü halkaya yakın şekilde tutarsa örgümüz çok muntazam duracaktır. Evet. Tekrardan halkamızı oluşturuyorum. Anlaşılır olsun diye. İpi bu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Bir kere daha çevirip sağlam olması için evet, tığımızı halkanın içinden geçirdik. Şimdi tığımızı ipin altından tutarak kancayla aşağıya doğru halkanın içinden geçiriyoruz. Evet. Alttan bu ipi çektiğimiz zaman bir düğüm oluşacak. Evet.
Arkadaşlar, tığımızın ucundaki kancayı her zaman ipi alırken yukarı doğru bakmas-, bakmasını sağlarsanız ve halkanın içinden geçerken de aşağıya doğru tutarsanız çok kolay alışmış olacaksınız. Daha anlaşılır şekilde olsun diye bir kere daha gösteriyorum. İpin altından tutarken kancanın ucunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kancanın ucu yukarı bakıyor. Altından aldık. Halkanın içinden geçerken aşağıya. İp alırken yukarı bakıyor. Halkanın içinden geçerken aşağıya. İpi alırken halkanın içinden geçerken. İpi alırken yukarı bakıyor. Halkanın içinden geçerken aşağıya bakıyor. Bu elimiz bu şekilde fonksiyonel bir şekilde bu şekilde tutarsanız kolay bir şekilde zincir çekmeyi öğrenirsiniz arkadaşlar. İpi bu şekilde oynatabilirsiniz. Zinciriniz büyük geldiği zaman atıyorum şöyle bir zincir çektiniz. İlk önceleri tabii ki böyle olacaktır. Bu ipi şu işaret parmağıyla böyle yaptığınızda küçülür arkadaşlar. Ne kadar elinizi alıştırırsanız, pratik yaparsanız o kadar eliniz güzelleşecektir. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde zincir çekme işlemini tamamlıyoruz. Sonrasında trabzan, tekli trabzan, ikili trabzan ve üçlü trabzan yapmayı anlatacağım. Dilerseniz ona da hemen geçelim.